Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bu ehli sünnetin yeni hocalarından birisi var. Kendisi benden biraz kısa, öyle tarif edeyim. Zaten görünce anlayacaksınız. Bu top sektirme meselesini anlatıyordu. Cennette top sektireceğiz falan diyordu. Halen o video gezer ortalıkta. Şimdi cehennemle ilgili ilginç bir tespiti var. Bu cehennemle ilgili tespiti sizinle paylaşmak istiyorum dostlar. Biliyorsunuz ehli sünnette şöyle bir şey var. Mesela namaz seninle konuşur, sohbet eder. Sakal senin yerine konuşur. Sakal senin yerine cevap verir. Böyle beyin yakan bir takım şeyleri var. Öngörüleri var. Burada da cehennem bronşları var cehennemin. Cehennem nefes alıp vermek istiyor. Onunla ilgili Allah ile cehennemin konuşmasını bize aktarıyor. Şimdi Allah ile cehennem konuşuyor. Bunun ravisi kimdir? Zebaniler mi? Yoksa Allah kendisi mi anlatıyor başka bir kitapta, başka bir yerde? İnsanlar neden, niçin, nasıl diye sorgulamıyorlar. Anlatılanları kabul ediyorlar. Kardeşim, eğer şayet sen bir örnek vermek istiyorsan, mesela yani de başlarken bombacı mülayim gibi. Ya bari mesela yani de demiyor ama ciddi ciddi anlatıyor. Bunları dinleyen çocukları düşünün, gençleri düşünün. Herkes bizim gibi değil. 15-16 yaşında ergen bir çocuk şimdi bunu dinliyor. Düşün, ne düşünür, aklına ne gelir? Ya da nasıl yorum yapar, nasıl anlar? Bu adamlar bunları anlatırken acaba amaçları ne? Cehennemi bu şekilde anlatırken, tarif ederken kafasındaki soru ne acaba? Ya da karşısındaki insana neyi nasihat etmek istiyor? İlginç bir durum. Bakın şimdi hep beraber önce Zat-ı Muhterem'i görün. Yani ben tahminen söylüyorum, benden boyu biraz kısa diye. Kimse yanlış anlamasın. Herhangi bir rencide edici bir kelime kullanmak istemiyorum. Adını bilmiyorum. Tarif edebilmek için böyle bir şey söylüyorum. Bakın şimdi hocamız, ehli sünnetimizin hocası ne kadar güzel bize bir olay anlatıyor. Biz de bu olayın mantığını çözmeye çalışacağız. Amacımız düşünme metodu. Buyurun.
Cehennem dedi ki ya Rabbi içim içimi yiyor. Ben
Bak, cehennem ya Rabbi diyor. İçim içimi yiyor. Ben bende değilim.
de değilim. Ya Rabbi alemlerin Rabbi olan sensin. Bana izin ver bir kere nefes alayım. Bir kere de nefes vereyim. Hazreti Allah dedi ki ya cehennem tamam dedi, tamam sana izin veriyorum. Bir kere nefes alabilirsin, bir kere de nefes verebilirsin.
Gördünüz mü dostlar? Şimdi cehennem ile Allah bir diyaloğa girdi. Ve ehl-i sünnette bu çok olur. Allah konuşur. Konuşan Allah. Ya Allah diyor ki tamam ey cehennem diyor. İşte ya da tamam ey kulum diyor. Ama ayet değil. İşte dostlar burada sizin bir yol ayrımına gelmeniz gerekiyor. Allah ayeti kerimede diyor ki onlar dillerini eğip bükerler. Bu Allah katındandır diyesiniz diye. Şimdi adam aynen Allah cehenneme şöyle dedi diyor. Cehennemin Allah'a söylediğini, Allah'ın da cehenneme söylediğini konuşmayı anlatıyor. Bu kadar kolay mı? Yani bunu söylemek bu kadar kolay mı? Önce bir konuyu dinleyelim.
Her nefes aldığında kış oluyor veyahut da yaz oluyor Allah katında. Her nefes verdiğinde yaz oluyor veyahut da kış oluyor Allah katında, biz bilmiyoruz. Ama bu soğuklar, bu sıcaklar cehennemin nefes alışverişinden kaynaklanıyor yeryüzünde.
İyi de Allah tamam bir kere nefes al dedi. Paşam diyorsun ki cehennem dedi ki bir kere nefes alabilir miyim? Allah da diyor ki hadi bir kere nefes al. Sen de diyorsun ki her kış oluşunda nefes veriyor. Her yaz oluşunda nefes alıyor. Hani bir kereydi? Ya şimdi bir palavra atacaklar, tamam, bir yalan atacaklar ama çok acele ediyorlar. Bari yani de ki örnek olarak söylüyorum. Cehennem bir nefes aldı, buzul çağı yaşandı. Bir nefes verecek, kıyamet kopacak. Bir, bak bitti. Ama sen her kışa, her yaza nefes aldırıp verirsen, hani bir defa diye bunu dinleyenler sana sormaz mı? Paşam, neden böyle yapıyorsun? Neden dersinizi düzgün çalışmıyorsunuz?
Neden? Bu kadar kolay mı ya? Bakın baştan tekrar dinleyin. O bir defa bir defaları duyun.
Cehennem dedi ki ya Rabbi içim içimi yiyor. Ben bende değilim. Ya Rabbi alemlerin Rabbi olan sensin. Bana izin ver bir kere nefes alayım.
Bir kere.
Bir kere de nefes vereyim.
Bir kere.
Hazreti Allah dedi ki ya cehennem tamam dedi, tamam sana izin veriyorum. Bir kere nefes alabilirsin, bir kere de nefes verebilirsin. Her nefes aldığında kış oluyor
Bir kere nefes alabilirsin diyor Allah cehenneme. Sonra da diyor ki cehennem her nefes aldığında. Ya dostlar bazen tabii öyle çok ağır videolar oluyor. Araya böyle hafif videolar katalım. Çünkü 0-6 yaş grubu çocuklar da dinliyor olabilirler. Onlar da anlarlar. Yani 0-6 yaş grubu bunu anlar. Buradaki hatayı anlar. Onun için böylece videolarımızda ne olmuş oluyor? Her seviyeye hitap eden videolar olmuş oluyor. Tabii bu mesela kafadaki bu sarık dostlar, bunlar takma sarık, hazır satılıyor. Öyle sabahleyin evden çıkarken sarılan sarıklardan değil. Ama internet ortamı, sanal alemde ehli sünnetin sayısız hocası var. Ama her hocaya anlatacak hikaye var. Hikaye o kadar çok ki ehli sünnetin bu hikayeleri anlatan hocalarını ona katlasanız ve her biri de her gün 10 tane böyle hikaye anlatsa ölene kadar anlatacakları hikayelerin %10'unu anlatamazlar. Bu kadar hikaye var. Sürekli üretiliyor. Sürekli üretiliyor. Hikayeler yazılıp bitmedi. Yazılmaya devam ediyor. Bir Allah dostu rüyasında gördü ki, artık gerçi bir Allah dostu rüyasında görmeye de gerek yok. Ne diyorlar biliyor musunuz? Bizim ihvanlardan birinin hanımı rüyasında görmüş. Mışının mışı. Sonra adam rüyayı anlatıyor. Rüyada olan her şeyi gerçekmiş gibi anlatıyor ve inanıyor. İşte bizim bir arkadaş şehir rüyasında görmüş. Ona şehir rüyasında demiş ki buraları çok sıcak ya da buraları çok serin. Vay be, demek ki öyle. Ya rüya rüya. Sakin olun. Bu sakine, sakin.
Adam rüya anlatıyor. Onlar da vay be demek ki öyleymiş diyorlar. Yani durum bu kadar vahim dostlar. İnşallah bunları analiz eder ve bundan sonraki hikayeleri dinlerken biraz ciddiye almayın ve tebessüm edin. Bakın ciddiye almayın ve tebessüm edin. Ama altına tabii yorum yazıp da soru sorarsanız iyi olur. Mesela bunun altına şöyle yazabilirsiniz. Ya hocam hani bir kere demiştiniz. Yıllardır yaz kış, yaz kış, yaz kış. Ne zaman bitecek bu cehennemin nefes alıp vermesi? Al, ver, yaz, kış. İlkbahar, sonbahar ne oluyor? İlkbahar, sonbahar arada durduğu yer mi? Başka bir şey yaptığı yer mi? Bilemiyoruz. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.